Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine bir yöresel lezzetle geldim. Bugün Antalya tarhanası. Kaç çeşit tarhanamız var biliyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim tarhanamızı. Arkadaşlar gene bu tarhana da yazdan hazırlanır. Büyük kazanlarda ayranla, yarma buğdayla içine kekik falan atabilirsek, karaca ondan atarsak böyle ateşte pişiriliyor. Böyle yuvarlak yuvarlak oluyor. Eğer ki Allah nasip ederse yazında bunun yapılmasını da yaparsak göstereceğim. Şimdi bunu ne şekilde yapacağız arkadaşlar? Kaynayan suyu. Şimdi gördüğünüz gibi böyle yuvarlak yuvarlaklar. Bunu ben İstanbul'da kendim yapmıştım. Şimdi buradan suyumuzu dökeceğiz. Bunu tereyağla yağlayacağız arkadaşlar. Bunu biz akşam çaylarında da böyle bunu közde kızartıp akşam çaylarının içinde tereyağı sürüp içine cevizli de çayın yanında yiyoruz. Şimdi bunu biz çay yanına çay. Evet arkadaşlar, kaynar suyu döktük. Biraz daha dökeceğim içine. Biraz yumuşadıktan sonra bunu böyle çatalla parçalayacağız. Tereyağımızı da tencereye koyacağız. Güzel bir şekilde bol tereyağlı kavuracağız. Dileyen ceviz atabilirsiniz, fıstık atabilirsiniz. İçinize o size kalmış arkadaşlar. Şimdi biraz daha su kaynatacağım. Az daha dökeceğim içine. Tabii ki arada şöyle bastırıyoruz bunu. Üstüne de güzel bir kapaklı bir şey koyalım. Kapak koyalım. Şöyle. Biraz daha şu şekil koyalım da. Bunu böyle biraz bekleteceğiz.
Başlattım.
Evet arkadaşlar, şu şekil tarhanamızı ters yüz edelim. Çok da lapa gibi kalmasın. Şu şekil parçalayacağız. Biraz daha bekletip tereyağımızı da tencereye koyup, hatta ben biraz daha sıcak su dökeceğim. Kaynar su, suyum az geldi. Şöyle dökelim. Bunun çok güzel çorbasını da yapmıştım ilk videolarımda. Arkadaşlar onu da izleyebilirsiniz. Diş tarhanası çorbası diye. Onu da izleyebilirsiniz. Çorbası da çok lezzetli oluyor bunun. Bunun özelliği yarma buğdayı ve yoğurtla olması. Şimdi biraz daha bekletelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir yemek kaşığından fazla tereyağı koydum. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ koydum. Hemen ocağımızı ateşliyoruz.
Evet, şöyle. Şimdi bu eridikten sonra şöyle gösterelim. Göster teyzeciğim. Şu şekil çatalla ezdik tarhanamızı. Çok da lapa yapmayalım. Bunun yapılışını, yoğruluşunu yazın Allah nasip ederse çekeceğiz inşallah. Şuraya tut teyzeciğim. Şimdi yağımız erisin. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra yazın kışlık hazırlıyoruz. Mesela yoğurma, tarhana yapılması bittikten sonra kocaman bir top tereyağı eritilir. Böyle kalandan biraz ayırırlar tabii ki, çay demlenir. Onun içine top top eritilerek, top top koyularak, bandırılarak yeniliyor bu. Bu genelde Maraş tarhanası var. Konya'da var. Beyşehir, Konya. Orada çok meşhur. Bizimki bu. Ama Beyşehir tarafındaki falan böyle ince cipsi gibi oluyor. Bizimki biraz böyle kalın oluyor. Şöyle gösterelim inceliğini de. Yoğurtlu Antalya, bu Antalya tarhanası. Çoğu yerde zaten yemeklerimiz farklı farklı yapılışları ama aynı ama farklı farklı yapılışları var. Ve bu tarhana çok lezzetli oluyor. Şimdi güzel bir şekilde yağımızı eritiyoruz. Ceviz isteyen ceviz katabilir, fındık katabilir bunu kavururken. Pul biber de atabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Açtım mı? Evet arkadaşlar. Yağımız iyice kızardı. Şöyle şu şekilde döküyoruz. O sesi duymamız lazım. O cosurtuyu. Cos diye o sesi duymamız lazım. Güzel kabımızı da temizce alalım. Ziyan etmeyelim. Şimdi bir güzel kavuracağız bunu yağda. Döndüre döndüre. Yerken üstüne pul biber de serpebiliriz. Karabiber de serpebiliriz. Böyle bu şekil.
Güzel bir çiğ kalmayacak şekilde kavuruyoruz arkadaşlar. Gerçi zaten güzel ayranla pişiyor ama bu yoğrulduktan sonra yazın diyeyim yani güzel kova kapaklarını, şimdi onların tarhana makineleri var böyle bastırıp çıkartmalı ama eğer o makinelerden olmazsa kova kapaklarını halka şeklinde içini çıkartıyorlar. Onun içine poşet serip güzel düzleye düzleye ayranla ellerimizi ayranı bandıra bandıra öyle yuvarlak yuvarlak serip kurutmamız lazım. Şimdi biraz da altını açalım, güzel bir kavuralım. Tuz atmadım arkadaşlar buna. Tuz neden atmadım? Çünkü kendi bu yoğrulurken tuzu olduğu için tuz atmıyoruz. Eğer yerse tuz az olursa yerken onu kendimiz atabiliriz. Gördüğünüz bu şekilde. Tarhanamız zaten haşlanmış pişmiş olduğu için şöyle 1-2 dakika kavurmamız yetecektir arkadaşlar. Bunu ben kapatıyorum. Daha fazla şey yaparsak yanmasın. Bu şekilde yetecektir. Şimdi servise alacağız. Evet arkadaşlar, tarhanamızı kavurduk. Servis tabağımıza alıyoruz. Şöyle alalım. Kokusu çok güzel arkadaşlar. Biz bunu çok seviyoruz. Bunu ince cipsi şeklinde yapıp közde de kızartıp onu akşam çaylarının yanına yapıyorlar. Bunu böyle ikindi çayları, ara sıcak pilav niyetine de yapabiliyoruz. Böyle çorbasını da yapıyoruz. Daha önce ben videolarımı izlersiniz yaptım. Şöyle düzeltelim, düzleyelim. Evet arkadaşlar, servise de tarhanamızı hazırladık. Şöyle yakından da göstereyim. Üstüne pul biber dediğim gibi atabilirsiniz. Bu şimdi yağda kavurması. Gördüğünüz gibi çok lezzetli, çok güzel oldu. Kokusu da çok güzel geliyor. Evet arkadaşlar, videolarımı izleyip beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. Destek olursanız, izleme desteği verirseniz çok sevinirim. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Aboneliklerimiz de ücretsizdir arkadaşlar. Herkese hayırlı günler dilerim.